Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir geri dönüşüm projesi yapacağız. Ee, şöyle bir vazo var elimde. Bu benim vazom değildi aslında, atılacaktı. Ee, komşumuz verdi. Değerlendirir misin dedi. Tabii ki dedim ve bugün değerlendireceğim. Ee, tam olarak kafamda bir plan yok ama e, elimde bazı malzemeler var. Tamamen o malzemelere yönelik ilerleyeceğim. Umarım güzel olur. O zaman başlayalım. Öncelikle e, beyaz bir zemin oluşturarak başlamak istiyorum işlemime. Tüm yüzeyi beyaza boyayacağım. Daha sonrasında desen oluşturacağım. Şu şekilde bir zeminim var yine. Boyayı bunun üzerinden alacağım. O yüzden bir poşet geçirdim. Daha önceki videolarımda görebilirsiniz. Boya başlamadan önce yüzeyde bir kalıntı oluşmaması için tinerle yüzeyi temizledim. Şimdi boya işlemine geçiyorum. Oradan çok gözükmeyecek ama bu taraf. Çevirdikçe artık. Bu arada yine Cadence'in Multisurface H sıfır sıfır bir beyaz rengini kullanıyorum. Bu boya zımpara gerektirmeyen bir boya. Sadece yüzeyinin temiz olması yeterli. Ee, ilk katımızı boyadık. Daha böyle tok bir beyaz olması için bir kat daha atmam gerekiyor. Ama şimdi e, kurumasını bekleyeceğiz. Evet, ilk katımız kurudu. Şimdi ikinci kata geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci katımız da kurudu. Ee, ama benim için yeterli bir beyazlık olmadığı için üçüncü katı da vuruyorum şu anda. Ee, evet arkadaşlar, istediğim tok beyazlığı elde ettim. Şimdi bunu kurumaya bırakıyorum tekrar. Sonrasında farklı işlemler uygulayacağım üzerine. Evet arkadaşlar, boyamız güzelce kurudu. Şimdi e, şu şekilde kağıt bantlar kestim bir sürü. Değişik değişik yapıştıracağım. Kağıt bandının altında kalan alanlar beyaz kalacak. Diğerlerini sprey boyayla boyayacağım. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Ee, şu anda hazırladım. Kağıt bantla bir güzel kapattım. Bazı yerleri mat siyahla, bazı yerleri de griyle boyayacağım. Bakalım nasıl olacak.
Emektar masanı ne zaman restore edeceğiz?
Şimdi şu işlerim bitsin. İyice bir kirleteyim masayı. <laughs> En son toparlayacağım hepsini bir.
Şimdi arkadaşlar buradaki yeşilliği görüyorsunuz, hani orijinal rengini. Onu kapatmak adına gri ile içine dönelim. Ciddiyete bakar mısın?
Her zaman.
Terliklerinin bundan haberi var mı? Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şu oturayım bari.
<laughs> Niye bu kadar güldün?
Evet arkadaşlar. Tüm işlemimizi tamamladık şu anda boyayla alakalı. Kurumaya bırakıyoruz. Sonrasında kağıt bantları sökeceğiz ve vernikleyeceğiz.
Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, boyamız kurudu. Şimdi kağıt bantları sökme işlemine geçeceğiz.
Peki bunu söktükten sonra ne yapacağız?
Vernikleyeceğiz.
Vernik ne işe yarıyor bilmeyenler için?
Eğer parlak vernik kullanıyorsanız hem parlatıyor hem de koruma sağlıyor boyanın sökülmemesi için. Daha dayanık, yani dayanıklılığını arttırıyor kısacası.
Hmm. Ondan sonra kullanıma hazır mı?
Hazırım.
Sökme işleminden sonra vernik işlemindeyiz galiba.
Evet. Şimdi şöyle yine Cadence'in akrilik verniğini parlak.
Tek kat sürsek yetiyor mu peki bu?
Daha kalıcı olmasını istiyorsanız iki kat daha iyi ama bir kat da yapabilirsiniz yani. Çok fark etmez. Şimdi şu şekilde vuruyorum. Hafif mavimsi bir şey oluyor. Görüyor musun?
Hı hı.
Ama tabii böyle sürdükçe geçecek yani. O önemli bir şey değil. Biraz daha alalım. Çok güzel parlatmıyor mu sence de?
En son göreceğiz. Buralara sen şey sıçratmıyor değil mi?
Bir şey olmaz.
Oo, bak şu görüntüye bak.
Bayağı iyi duruyor. Bak şuraya ben damlattım vernik. Önemli değil o.
Evet.
Kuruyacak zaten. Ama bayağı iyi oldu. İçi de dışı da yani. Şimdi o senin dediğin yerlere diyelim.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kurumayı mı bekliyoruz?
Bir şuradaki fazlalığı alacağım. Sonrasında evet kurumayı. Evet arkadaşlar. Vazomuz bitti. Bence bayağı iyi iş çıkardık. Çak. <laughs> Şimdi kurumaya bırakıyorum. Son halini hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, vazomuzu bitirdik. Çok güzel bir geri dönüşüm projesi oldu bence. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, videonun devamında son bitmiş halini çok güzel çekip koyacağım. Videoyu kapatmayın. Evet arkadaşlar, bu ve bunun gibi geri dönüşüm projelerimi izlemek için şuraya bir link bırakıyorum. O linkten diğer videolarıma da ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zilinizi de mutlaka açın bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için. Ee, bir videonun daha sonuna geldik artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.